Herkese merhaba. Bugün biraz ailemiz ve sevgi hakkında bahsetmek istiyorum. Şimdi normal olarak böyle kültürden gelen ve geçmişimizden gelen bakış açılarımızla ailemizin bizi sevmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ve çoğunlukla onlardan bunu beklenti haline getiriyoruz. Ancak bu her zaman böyle çalışmıyor maalesef. Eğer geçmişinizde ailenizle ilgili getirmiş olduğunuz, sürdürmüş olduğunuz yalanlar, düşmanlıklar varsa, geçmiş yaşamlara inanıyorsanız, o zaman bazen çok farklı şeyler olabiliyor, farklı dinamikler olabiliyor. Ve burada beklenti haline getirdiğimiz her şey bizim için bir hayatımızda bir durdurma yaratabiliyor. Dolayısıyla bunları ne kadar çabuk bırakırsak o kadar çabuk hayatımızda daha rahat edip ilerleyebiliriz. Bundan dolayı şu ana kadar ailenizi eğer sizi sevmeleri için zorunlu tutuyorsanız bunları serbest bırakabilirsiniz. Bu kişileri serbest bırakabilirsiniz ve o şekilde onlardan gelebilecek olan her türlü sevgiye daha fazla müteş- müteşekkir olursunuz ve daha fazla katkı alırsınız. Çünkü zorunlu tuttuğumuz her şey bize zaman içinde bir öfke yaratabilir. Özellikle onu almıyorsak veya kişiler bunu göstermiyorlarsa. Hiç kimse hayatta sizi sevmek zorunda değil ve zorunlu tuttuğunuz tüm kişileri sizi sevme zorunluluğundan serbest bırakabilirsiniz. Onun dışında kendinizi şimdiye kadar e, açmayı seçmediğiniz tüm kişilerden e, alabileceğiniz sevgiye açabilirsiniz. E, çünkü bazen hiç e, ummadığımız yerlerden e, sizi seven kişiler çıkabilir. E, size sevgi vermeyi seçenler çıkabilir. E, ve bunu da almaya gönüllü ol, olursanız o zaman e, çok daha fazla rahat edebilirsiniz. E, ve belki de e, şu ana kadar e, yeminlerle, sözlerle ve beklentilerle durdurmuş olduğunuz e, ihtiyacınız olan tüm sevgiyi alabilirsiniz, alıp kabul edebilirsiniz. Çünkü her zaman akışta olup e, vermek isteyenlerden gelen sevgi çok daha kıymetli olur. E, bunu yapabilmeniz için neler mümkün ve ayrıca Yaradan'a olan e, kapılarınızı açıp Yaradan'dan daha fazla sevgi almaya gönüllü olmanız için neler mümkün diyorum. Ve tekrar bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hepinize bol sevgili günler diliyorum.